Biraz çek. İsmet özür sen elleme.
Yavaş.
Şöyle az şöyle durabilirsin.
Ha,
Çekebilir.
Tamam. Herhalde tamam değil mi?
Tamam evet. Sayın Valim, bir dakika.
Yine bir vur.
Oo maşallah.
Oo.
Oo.
Şu ortasını alalım mı?
Al al.
Ha ha.
Kar, karpuzun en güzel yeri zaten.
Afiyet olsun. Ha.
Bakacağız gari.
Ve
Peçete falan var mıydı?
Ha?
ya öyle eliyle daha lezzetli olur, sileriz ya.
Ha? Ver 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 öyle ver sen ver tamam.
Tarlada böyle on numara var.
Güzel mi arkadaşlar? Tamam yok yok gerek, gerek yok.
Şekeri olan yemesin.
Bismillah.
Şekeri olan yemesin.
Mükemmel mükemmel. Hakikaten mükemmel yani.
Güzel güzel.
Adana karpuzu tescilli. Coğrafi işareti var değil mi zaten?
Evet.
Burada mı yapalım? Tam kim tutacak?
Üç yıl üst üste e, festivalini de yaptık Sayın Valim.
E biri yer biri bakar.
Şey, mikrofonu mikrofon.
Siz de yesenize.
Ver, ver can.
Hadi.
At, at karpuzu.
At uzaktan at.
Abi oradan çek.
Uzaktan at.
Oğlum sen fotoğraf çektin oraya.
Hadi bu tarafa.
Karpuzu kapman lazım ha. Ona göre. Geliyor.
Oh.
Allah Allah.
Valim bir tane daha atayım mı size? Böyle tutabilirsiniz.
Yok hadi at bakayım.
Ufak ufak.
Sen niye tutamadın?
Şu havaya.
Ha.
Yok o büyük büyük kaldı.
Ama karpuzdan maşallah kaç, bu şu on kilo var mı şu? Var.
Var.
on iki kilo var mı?
Ha?
on iki var.
on kilo var.
on iki rahat.
Öncelikle çiftçilerimize ve e, tüm Adana'ya hayırlı, bereketli bir sezon diliyoruz. E, on Mayıs itibariyle genelde Adana'da karpuz sezonu açılışı yapılıyor ama bu sene biraz daha erken gelmiş e, mevsiminden daha sıcak gitmesi sebebiyle. E, Türkiye'deki karpuzun yaklaşık beşte biri Adana'da üretiliyor. Adana karpuzu da sizin de işaret ettiğiniz gibi coğrafi tescilli e, bir e, karpuz. Adana zaten karpuz konusunda marka olmuş bir şey. Biraz evvel tadımını da yaptık. E, zaten çok e, lezzetli aroması, e, kendine özgü e, tadıyla Adana karpuzu e, Türkiye'de kendine e, haklı bir şöhret elde etmiş durumda. E, bu, se- bu sezonda gene aynı şekilde e, Adana karpuzumuzun e, daha önceden kazandığı şöhreti devam ettirerek e, bereketli bir sezon geçireceğimizi tahmin ediyorum. E, karpuzun erken hasadını, daha doğrusu olgunlaşmadan e, ba, e, tezgaha çıkmasını engellemek üzere de arkadaşlarımız, il, il, ilçe tarım müdürlüklerimiz oluşturdukları timler var. Onunla e, kontrol ediyorlar. E, yani Adana karpuzumuzun hak ettiği şöhreti zedelememek için e, arkadaşlarımızın da daha itinalı davranmalarını bekliyoruz tabii. Yani erken kesim, erken hasat e, kendileri için de Adana kar, markalaşmış Adana karpuzu için de zararlı bir durum. Ama bugün burada gördüğümüz gibi son derece güzel, lezzetli, e, aromalı ve e, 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 Adana karpuzun adına yakışır bir şekilde e, hasat edildiğini gördük. Ben tüm çiftçilerimize bereketli bir sezon diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Adana karpuzun Adana'da üretiliyor. Türkiye'de tüketilen karpuzun yüzde yirmisi Adana'da üretiliyor yaklaşık. E, Türkiye'de en çok karpuz üretilen il de Adana. Birinci sıradayız. Adana birçok tarım ürününde e, birinci sırada. Bunlardan birisi de karpuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Olmaz. Bütün insanlar aynı dairenin içerisinde. Yani burada çıkardığımız timlerle, İl Tarım Müdürümüzün, ilçe tarım müdürlüklerimizin timleriyle fırsatçılığın önüne geçmek. Yani helal, helal kazançtan bahsederken üretici de aldı, tüketici de aldı karpuzu.
Tabii. Tabii. O da Adana karpuzu markasına da zarar vermemek lazım. Ham karpuzu gönderdin adam ki aldı.
Elbette sayın, elbet, elbet.
Bu, bu konuda ilçe tarım müdürümüzü ve çalışma arkadaşlarımı ben teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda Vali Bey.
Öyle mi?
Ee, onlar takibini bu sene çok güzel bir şekilde, diğer senelerde de olduğu gibi bu sene de çok güzel bir şekilde takip ediyorlar. Ben bir üretici olarak onlara teşekkür ediyorum.
Kim kes, kesiyor, yüklüyor? Onlar kesenle yükleyen.
Kesen yükleyen tüccar, tüccar tarafından e, adam getiriliyor. Ceyhan tarafından, Osmaniye tarafından.
Siz ta, tarlayı komple mi satıyorsunuz?
Biz dönüm hesabı
Dönüm hesabı.
Dönüm hesabı.
satıyoruz Vali Bey.
Ticarette dönüm hesabı.
Yani dönüm hesabı atıyorum kırk bin T L'den.
Alan tüccarda Sayın Valim kilo hesabı. Zaten alıcıların yüzde ellisi artık ulusal marketler ve yerel marketlerde var yani.
Hmm. Kamyon yüklemeyecek miyiz? Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Vali Bey.
Bereketli olsun. Şu daha mı iyi?
Evet.
Sayın Valim, ben de ben de sesinden mi anlaşılıyor dedim de dernek başkanımız bayağı bir şey verdi. Böyle damarına bakacaksınız dedi.
Rengine.
Abi, abi.
Rengine,
Pardon.
Şu mesela.
salçaya bakacaksınız.
Pardon abi, girme abi.
Yani turfanları şunu bile ellediğinizde Sayın Valim tüylerinin pırıl pırıl olması.
Muhtarım gel. Hmm.
Yani içeriye vurduğumuzda içeriden bize mesaj gelmiyor.
Öyle mi?
Ben oldum demiyor yani.
<laughs>
<laughs> Kendi dışarıdaki mesajları Sayın Valim.
Dışarıdaki mesajlardan mı anlıyorsun? Evet.
Yani şu
En güzel.
Şu şekilde güneşini yemesi lazım da e, Sayın Valim.
damar dediğimiz, açma açma dediğimiz, renk açması,
Şu he, şu desen açma. Bıçak var mı?
Hmm.
Kırmak ister misiniz Sayın Valim?
desenin açması lazım.
Kesmek ister misiniz valim? Evet, verin bir bıçak da verin.
Evet.
Biraz çek, İsmet özür sen elleme.
Salsana.
Yavaş.
Az şöyle durabilirsin.
Çekelim.
Tamam.
Bu iyi.
Herhalde tamam değil mi?
Tamam evet. Sayın Valim bir dakika.
Yine bir vur.
Oo maşallah.
Oo.
Sayın Valim bereketli olsun.
Oo.
Şu ortasını alalım mı?
Al al.
Ha ha.
<laughs>
Kar, karpuzun en güzel yeri zaten.
Afiyet olsun.
Sayın Valim bir tadına bakın.
Ha.
Bakacağız gari.
Karpuzu mu ye Konya karpuzu mu?
Peçete falan var mıydı?
Ha?
Ya öyle eliyle daha lezzetli sileriz ya.
Ha? Ver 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 öyle ver sen ver tamam.
Tarlada böyle on numara var.
Güzel mi arkadaşlar?
Valim bunu peçete buyurun.
Kolay.
Tamam yok yok gerek, gerek yok.
Şekeri olan yemesin.
Bismillah.
Şekeri olan yemesin.
Aroması mükemmel bu sene başkanım valim.
Mükemmel, mükemmel. Hakikaten mükemmel yani.
Güzel güzel.
Hı hı, mükemmel.
Adana karpuzu tescilli. Coğrafi işareti var değil mi zaten?
Evet, evet.
Burada mı yapalım? Tam kim tutacak?
Üç yıl üst üste e, festivalini de yaptık Sayın Valim.
E biri yer biri bakar.
Şey, mikrofonu
Siz de yesenize.
Sayın Valim.
mikrofon.